Olduklarına inanamayacağınız gariplikte özelliklere sahip olan 15 birbirinden ilginç insan. Her bir insan eşsizdir. Ancak bu içerikteki kişiler dış görünüşü ve özellikleri ile daha da benzersiz. Gerçek olduğuna inanamayacağınız 15 kişiyi sizler için sıraladık. 1. Katie Jang, dünyadaki en ince bele sahip. 172 santimetre boyundaki bu kadın, 38,1 santimetre kalınlıkta bir bele sahip. Guinness Rekorları kitabında da yerini alıyor. 2. Wang Fang ayakları ters bir şekilde dünyaya gelmiş. Doğuştan ayakları ters olan Fang, bunun hayatının önüne geçmesine izin vermemiş. Şu anda Çin'de bir restoranda garsonluk yaparak geçimini sağlıyor. 3. Dünyanın en uzun ve en kısa insanları bir arada. 2,51 santimetre boyundaki Sultan Kösen, yaşayan en uzun boylu insan olarak biliniyor. Chandra Bahadur Dangi ise 54,6 santimetre boyu ile en kısa insan olarak kayıtlara geçmiş. İkisi de Guinness Rekorları kitabında yer alıyor. 4. Carlos Rodriguez'in kafatasının neredeyse yarısı yok. Rodriguez alkollü bir şekilde araba sürerken yaptığı bir kaza sonucunda bir ağaca çarpmış. Bu kazanın sonunda kafatasının büyük bir kısmını kaybetmiş. 5. Annie Hawkins Turner. Dünyanın en büyük memelerine sahip. Hiçbir operasyon yaptırmayan Turner'ın memeleri tamamen doğal. 6. Julia Gaius, vücudunun her yerini dövme ile doldurmuş. Kan model Nea Kim Gatwick, Karanlıklar Kraliçesi olarak isimlendiriliyor. Ten renginin koyuluğu ile modellik endüstrisinde çok ses getiren Gatwick, sizce de kusursuz bir tene sahip değil mi? Davidson vücudunda toplamda 1903 piercing sahip. Bu da onu Guinness Rekorlar kitabına sokuyor. 8. Vampire benzemek için bir sürü operasyon geçiren Maria Jose Cristerna, istediği korkutucu görünümü elde etmiş. Aslında bir avukat olan Cristerna, aile içi şiddet yaşayan mağdurlara yardım amaçlı çalışıyor.
Bu Pakistanlı kadının 210 yaşında olduğu düşünülüyor.